Merhaba Sera.
Getirdin mi?
Evet. Bu ne demek biliyorsun? Sen, ben, Joey, Irvine'da birlikteyiz.
<laughs> Bu harika bir şey. Tam futbol bursu aldığına gerçekten inanamıyorum. Dur, Joey'nin haberi var mı?
Evet, ona hafta sonu söyledim. Bu gerçeğe dönüşen bir rüya. <laughs> Düşünsene, hepimizin aynı üniversitede olacağı kimin aklına gelirdi ki?
Bence de evet. Hey, bu arada bir şeyden haberi yok değil mi? Şu
Aa, hayır, henüz değil. Şşş. Nasılsın kardeşim?
Hey, ne haber dostum?
Ne haber bakalım? <laughs>
Flint bana Irvine'dan bahsediyordu. Önümüzdeki yıl muhteşem olacak.
Evet, mükemmel olacak.
Senin derdin ne Flint?
Ne?
Aptalı oynama, sen olduğunu biliyorum.
Ama dur, ne oldu ki Amber?
Dün gece bana siber zorbalık yapıyordu. Diş tellerimle dalga geçti. Ağzında o tren rayları varken kimse çıkma teklif etmez. Bunu kim söyledi?
O ben değildim.
Flint bunu asla yapmaz. Neden o olduğunu düşündün?
Çünkü bir fotoğrafında konum işaretliydi. Ben de ekran görüntüsünü aldım. Bu okulda o semtte yaşayan tek kişi sensin. Ve kullanıcı adına bakın. Me and Steel. Sen olduğu kesin Flint.
Yemin ederim neden bahsettiğini bile bilmiyorum.
Evet. Her neyse. Çok kırıldım ama.
Aa.
Bu çok garip.
Bu sadece büyük bir yanlış anlama.
Bizi ikna etmene gerek yok.
Umarım öğretmenlere bir şey söylemez. Ya da müdüre. Şu an ihtiyacın olan son şey başının derde girmesi olur. Bursunuzu aldıktan hemen sonra. Kardeşimin bir arkadaşı buna benzer bir şey yüzünden bursundan olmuştu.
Ama ben kimseye siber zorbalık falan yapmadım. Yani kaygılanmam için bir...
Hey, az önce Amber'ı duydum. Yaptıklarını anlatıyordu. Başına gelecekleri hak ettin Flint.
Sakin ol Meti, o bir şey yapmadı.
Kullanıcı adı o olduğunu ele veriyor. Me and Steel. Seni daha akıllı sanıyordum.
Dostum, sana söylüyorum. O ben değildim.
Hı hı, elbette. Bu iyi çocuk numaran bende işe yaramaz. Yüksek notların ve spordaki başarınla herkesten iyi olduğunu sanıyorsun, değil mi? Gerçek Flint'in kim olduğunu herkesin görmesini sağlayacağım.
Ah, günaydın sınıf. Geciktiğim için üzgünüm. Em, Amber'ı gören oldu mu?
Aa, neden Flint'e sormuyorsun?
Aa, benim bir fikrim yok.
Tamam, hemen başlayalım. Herkes kitaplarını çıkarsın. Üçüncü bölüm.
Hey, Metin'in bu konuyla kesinlikle bir ilgisi var bence.
Aa, Flint. Bursun için tebrik ederim. Bunu hak etmiştin.
Teşekkürler.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın.
Gördünüz? Bir şeyden haberi yok.
Şimdilik. Sadece dikkat et. Tek söylediğim bu.
Tamam.
Bu gece ne yapıyorsunuz? Benimkiler evde olmayacak, bana gelin.
Aa,
Aslında Flint ve ben bir plan yapmıştık.
evet.
Ha, tamam. Gelebilir miyim?
O şey, bu aslında sadece ben ve Sera tarzı bir şey dostum, anlarsın.
Anladım. Sorun değil. Hafta sonu doğum günümde beraberiz ama değil mi?
Aa, hadi ya, bu hafta sonu muydu?
Oo. Evet, ben bu hafta sonu şehir dışında olacağım dostum ama önümüzdeki hafta söz.
Aa, üzgünüm. Hey, dikkat etsene Mate.
Asıl sen dikkat et Flint. Söylentiye göre başın büyük belaya girecek.
İşine bak Matty.
Benim bir işim var aslında. Bunun için de minnettarım ama ne yazık ki seninki mahvolmak üzere.
Oh, bu gerçekten sinirimi bozmaya başladı.
Dostum, seni üzecek bir şey mi yaptım yoksa...
Neden bahsediyorsun Gordon?
Bu sabah bana gönderdiğin mesajlar, kilomla alay ediyordun.
Oh, hayır, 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 yine mi?
Emre de aynı şeyi yaptığını duyunca sen olduğunu tahmin ettim. O da doğruladı. Me and Steel sensin.
Hayır, o, o ben değilim.
Herkes sahte hesap açabilir biliyorsun değil mi?
Teşekkürler.
Evet ama Instagram hikayesine baktım. Bu sizin ev değil mi?
Bu nasıl olabilir? Evet, bizim ev.
İyi dostuz sanmıştım. Sanırım değiliz.
Neler oluyor böyle?
Bilmiyorum, tamam mı? Şu an gerçekten çok şaşkınım.
Matty evini biliyor mu?
Evet, eskiden komşumuzdu fakat annesi işini kaybedince başka bir yere taşımak zorunda kaldılar.
Muhtemelen sen hala orada yaşadığın için kıskanıyor. Onun da Irvine'a kabul edildiğini duydum ama annesi okul masraflarını karşılayamadığı için gidemiyor.
Öyleyse sebebi bu olmalı. Senin burs aldığını öğrendi ve belli ki seni kıskanıyor.
Öyle mi dersin?
Sana tuzak kurmuş olmalı.
Ah. Üzücü olan ne biliyor musunuz? Biz eskiden gerçekten yakındık.
Ne derler bilirsin. Sana en çok zarar verebilecek olanlar en yakınındakilerdir.
Bak işte bu doğru.
Umarım bu artık son kez olmuştur.
Tamam.
Öğle yemeğinde görüşürüz.
Olur.
Görüşürüz.
Bir çözüm buluruz.
Zili duydunuz beyler.
Hey Flint, buradayım.
Bana gerçekten büyük bir şok yaşattın.
E, anlamadım.
Aa, senin e-postalarını aldım. Evet, öncelikle bilgin olsun, ben lens kullanamıyorum. Ameliyata da param yok, yoksa bunu yaptırırdım. Ama senin gözlüklerimle dalga geçmen hiç hoş bir davranış değil.
Ben size hiç e-posta yollamadım Bayan Tanner.
Aa, hmm, elbette. Hmm.
Görünen o ki başı yine dertte.
Bu olanlara inanamıyorum zavallı.
Yani bu hesap senin değil mi? me and steel at gmail nokta com. Bak, imza Flint diyor.
Hayır, b- b- benim değil.
Onun hesabı. Aynını bana da yaptı Bayan Tanner. Kilomla alay etti.
Evet, Instagram'da benim de diş tellerimle alay etti.
Bu gerçek olamaz.
Aynı kullanıcı adıyla.
Hmm. Oh tanrım, senin böyle biri olduğunu düşünmezdim.
Bayan Tanner, lütfen bana inanmak zorundasınız. Biri bana komplo kuruyor.
Oh, peki bunu kim yapar ha?
Tahmin edeyim. Me and Steel yine mi saldırdı?
Onun sana da zorbalık yaptığını söyleme Meti.
Evet, bana da sivilcelerimle dalga geçen bir mesaj yolladı. Malum Me and Steel hesabından.
Yalan söylüyor.
O herkesten iyi olduğunu sanıyor ama sanırım gerçekten sonunda ortaya çıkıyor.
Bayan Tanner, lütfen beni dinleyin, tamam mı?
Ne biliyor musun Flint, bu sadece ben olsaydım sana inanırdım. Ama Gordon da var, Amber da. Bunu müdürle konuşmam gerekecek. Yaşamak zorunda kaldıklarınız için üzgünüm. Ama bunu senin yanına bırakamam bayım.
Ah. Ah. Bu sorun bitecek gibi görünmüyor.
Yaşamak zorunda kaldıkların için üzgünüm. Ama her şey yoluna girer, tamam mı? Biz yanındayız. Ayrıca kimse seninle bir ilgisi olduğunu kanıtlayamaz, öyle değil mi?
Evet ama bazen algıyla gerçeklik aynı şeydir.
Matty kim olduğunu sanıyor. Belli ki sana tuzak kuruyor.
Evet, biliyorum. O olduğunu kanıtlamak zorundayım. Özellikle de kimseye söylediğim hiçbir şeye inanmazken.
Belki telefonuna girebilirsek o sahte hesaba da ulaşabiliriz.
Bunu nasıl yapabiliriz ki?
Son dersi beden eğitimi. Eminim telefonunu soyunma dolabında bırakacaktır.
Hey dur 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 dur. Yani bize söylediğin şey soyunma dolabını açıp e, cep telefonuna girmek. Bunu nasıl yapabiliriz ki? Eminim bir şifresi vardır.
Numarası sende var mı?
Evet. Ne yapıyorsun?
Bana güvensen.
Sence bu iyi bir fikir mi?
Şşş, evet.
Yakalanırsanız başın olduğundan daha büyük bir derde girebilir.
Söylesene, başka bir seçeneğin var mı?
Tamamdır. Ben birazdan dönerim.
Teşekkürler.
İşte burada.
Beni hayal kırıklığına uğrattın Flint.
Aa, e, bakın o ben değilim, Matty'ydi.
Bu ciddi bir suçlama. Kanıtın var mı?
Oh. E, e, elimde öyle bir kanıt yok ama yani o olduğunu biliyorum.
Saat üçte odamda ol Flint.
Lütfen annemi aramayın.
Artık çok geç, aradık bile. O da orada olacak.
Yaptığın şey utanç verici. Uzaklaştırma alabilirsin. Irvine da bundan pek hoşnut olmayacak.
Biliyor musun, birkaç yıl önce son sınıfta bir öğrencim vardı. Benzer ağır şakalar yüzünden bursu iptal edildi. Aynı şeyi sana da yaparlarsa hiç şaşırmam.
E, bakın çok üzgünüm ama artık bu kadarı çok fazla. Ben doğruyu söylüyorum. Kimseye siber zorbalık yapmadım.
Bunu kanıtlamak için saat üçe kadar vaktin var. Aksi halde senin için iyi olmaz.
Ah. Bu, bu, bu nasıl olabilir anlamıyorum. Oh. Bunu yaptığımıza inanamıyorum. Aa, evet.
Neyin tehlikede olduğunu biliyorsun.
Aa, evet, buldum işte.
Tamam. sıfır sekiz iki sıfır.
sıfır sekiz iki sıfır.
Tamam, doğru.
Sen bir daha iyisin.
<laughs> Tamam, önce Instagram'a bak.
Tamam.
Evet, hemen döneceğim.
Hızlı ol. Ne yapacağız?
Oh, hayır.
Tamam, ben gideyim.
Hayır hayır, saklan saklan saklan, çabuk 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 saklan saklan.
Ne? Dolabın içine mi ama?
Hadi bekle. Ha, ha lanet olsun.
Oh tanrım, bu koku da ne?
Hey, hadi dostum, gidelim.
Oh.
Tamam, geliyorum. Hadi.
Yüzümde, yüzüme geldi.
Sera. Sera. Oh.
Burası çok kötü kokuyor.
Evet, gerçekten iğrenç.
Oh.
Telefon. Ha.
Tamam, önce Instagram'a bakalım.
Hı hı.
Birden fazla hesabı varsa görelim.
Tamam.
Buraya tıkla.
Aha. Evet, yok.
Bu garip. Belki peşinde olduğumuzu bildiği için diğer hesabı silmiştir.
Dur, Bayan Tanner e-posta aldığını söylemişti, öyle değil mi?
Evet, tamam.
Oraya bakalım. Ee, bir şey yok. Neler oluyor böyle?
Ben de sana aynı şeyi sormalıyım.
Aa, Matty, ben...
Telefonumla ne yapıyorsun?
Aa,
Sen neden erkek soyunma odasındasın?
benim daha iyi bir sorum var. Neden beni siber zorbalıkla suçluyorsun?
Neden bahsediyorsun?
Gerçekten mi? Neden bahsettiğimi iyi biliyorsun dostum. O sahte Instagram hesabıyla Amber'la Gordon'a beni kötü gösterecek yorumlar yaptın. Tıpkı Bayan Tanner'a gösterdiğin o sahte e-postalar gibi. İtiraf et artık.
Bunu neden yapayım ki?
Çünkü Flint'e diş biliyordun sen. Onun Irvine'e kabul edilmesini kendine yediremedin.
Sen ciddi misin? Ben Kaliforniya Üniversitesi'nden tam burs aldım. Irvine umurumda değil. Evet, Flint'i sevmiyorum ama bunun üniversiteyle ilgisi yok.
Taşınmak zorunda kaldığınız için mi?
Hayır. Bana sivilcelerimle dalga geçtiği mesajlar gönderdiği için. Aynı şeyi başkasına da yaptığını duyunca deliye döndüm.
Bak dostum ben...
Bakın.
Dostum neler oluyor gerçekten hiç bilmiyorum.
Bunu yapan o değil ama biri Flint'e komplo kuruyor. Biz de sen olduğunu düşündük. Telefonuna gizlice girmemizin tek nedeni bu. Bunun için de üzgünüz ayrıca.
Sisera bak, zaman tükenmek üzere ve ben her şeyimi kaybedebilirim. Yani...
Biliyorum.
Siz iki aptal şifre kurtarmayı denediniz mi?
Ne?
Şifre hatırlatı tıklarsan sana kişinin telefon numarasının son dört hanesini gösterir.
Ne, gerçekten mi?
Evet.
Evet. Me and Style. İşte bir dokuz sekiz dört.
Bu kesinlikle benim numaram değil.
Telefon rehberime bakayım.
Evet. Hı hı.
bir dokuz sekiz dört.
Kimmiş? Bunu hemen müdüre söylemeliyiz.
Evet. Aa, e, teşekkür ederim ve e, gerçekten e, çok üzgünüm dostum.
Ee, hadi.
Yani e, her şey için.
Hadi.
Yaptığının ne kadar vahim bir şey olduğunu sanırım anladın. Neyse ki annen...
Müdür Jacobson, ben kim ol... Burada ne yapıyorsunuz?
Joey'nin annesi bugün evde çalışıyordu. Bilgisayarını açtığında farklı öğrencilere gönderilmiş e-postalar bulmuş. Me and Flint isimli bir hesaptan.
Birçok çocuğa siber zorbalık yapıyormuş. Gördüklerime inanamadım.
Benim de söylemek istediğim şey buydu zaten ama... Yani anlamıyorum dostum. Biz... Biz arkadaştık değil mi?
Flint'e neden böyle bir şey yaptın?
Yaptım çünkü...
Çünkü neden Joey? Gerçekten dostum, neden?
Sera yüzünden yaptım. Gerçek şu ki beşinci sınıftan beri sana aşığım ben. Çıkma teklif etmek istedim ama o cesareti bulamadım. Sonra Flint'le aranızda bir şeyler olduğunu öğrendiğimde kalbim kırıldı. Ben de Flint'in bizimle Irvine'a gelmemesinin bir yolunu bulabilirsem belki bir şansım olabilir dedim. Bu yüzden
Bana bu yüzden mi tuzak kurdun? Bunun için mi beni o öğrencilere siber zorbalık yapıyormuş gibi göstermeye kalktın? Bu yüzden mi bursumu kaybetmemi istedin?
Sana inanamıyorum Joey.
çok üzgünüm.
Evinin fotoğrafını bile paylaşacak kadar ileri gittin. Onun hesap ismiyle mesajlar yolladın.
Hafta sonu bensiz takılacağınızı öğrendiğimde bunun beni ne kadar üzdüğünü biliyor musun sen? Doğum günümü bile benimle geçirmek istemediniz. En iyi arkadaşım ve on yaşımdan beri sevdiğim kız.
Joey, dostum, her şeyi yanlış anladın.
Neden bahsediyorsun?
Sensiz takılmak istememizin sebebi sürpriz doğum günü partini planlamaktı.
Yani biz senin doğum gününü unutmadık.
Aksine daha da özel kılabilmek için elimizden geleni yapıyorduk biz.
Sahi mi?
Vay canına. Ben de bunca zaman aranızda bir şey var sanıyordum.
Flint ve ben. <laughs> Flint benim kardeşim gibidir. Gerçekten dürüst olmak gerekirse ben de aslında seni beğeniyordum. Sadece bir şey söylemek istemedim çünkü arkadaşlığımız bozulsun istemedim.
Sen ciddi misin? Yani benden hoşlanıyor musun?
Evet, senden hoşlanırdım. Ama yaptığın tüm bu şeyler benim için her şeyi değiştirir, her şeyi.
Aslında benim için de öyle. Sarah'nın dediği gibi. Bazen sana en çok zarar verebilecek olanlar en yakınındakilerdir.
Flint, seni daha önce dinlemediğim için üzgünüm.
Evet, ben de.
Siz gidebilirsiniz.
Teşekkürler.